Lokum takaslayarak kask alıyoruz ve bunu takipçimden birine hediye vereceğim. Part bir. İşçihisar'dayız. Sonra büyük takas için Afyon merkeze geleceğiz. Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Lokum takaslayarak kask almak istiyorum. Siz de katılmak ister misiniz?
Tamam olur. Ne? Nasıl bir şey?
Bunu neyle takaslayabiliriz sizle?
Üstümde bir şey yok da şimdi ne verebilirim bilmiyorum. Ee, siz nereden gelip nereye gidiyorsunuz?
Biz Afyon merkezden geliyoruz.
Eskihisar'a geleceksiniz öyle mi?
Evet.
O zaman size Eskihisar'la ilgili bir şey verebilirim ama şu an yanımda yok yani. Bir saniye bekleyin bakayım. Bizim bu e, mermerden e, motor karikatürü çıkarmıştı. O yanında ama <laughs> benim de motorum ileride.
Siz ne motorcu denk geldik.
Evet.
<laughs>
O zaman beni takip edin.
Birine bulduk. Bir şey vereceğiz.
Elemanım ben, beni bir bırak.
<laughs>
Kötü çektim ama çaktırmayın.
Nereye götürüyor bizi? Merhaba. Wow. Wow.
Sizin motorla alakalı bu olabilir diye düşünüyorum.
Çok güzelmiş bu.
Hangisini beğenirseniz artık.
Tabii ki motor.
Motor mu?
<laughs> Kuşlar alayım.
Öyle mi? Burada
Bir genel bir şey olsun.
motor da hediyemiz olsun o zaman size.
Teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz? Onlara bir söyleyebilir misiniz?
Lavabo, çeşme, süs eşyası, mezar, el işlemesi, bütün her şeyi yapabiliriz.
Alabilirsiniz Instagram sayfanızda. Ben etiketleyeceğim.
Biz de memnun olduk.
İkinci parta görüşürüz.